Evet, çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar, yanında para olan var mı?
Efendim? Var.
Kim?
Ben.
Ne?
Sen kimsin?
Ya sen kimsin?
Ben yine arkadaşınız.
Ne, hiç sevmedim. Yeni arkadaş olmak yerine anaokuluna gitseydin daha iyi olurdu. <laughs> Ya. Tamam hadi kantine gidelim. 2 saat sonra. Evet arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. 2 saat sonra. Yani 4 saat sonra. Evet. Kantin çok güzel. Kantin. Hadi ya, ne kadar bekleyeceğiz?
Ben su yemek
Hadi be, çok çabuk. Çekil.
ben su ve de tost yemek istiyorum. Ama bir dördüncü teneffüste olsun. Tamam. Tamam. Bir tane suyunuzu alın. Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi hadi oğlum hadi.
Ne bağırıyorsunuz? Aptal mısınız?
Çabuk ol. Ben bir tane kola istiyorum. Tamam. Al bakalım. Tamam abi, sağ ol. Allah razı olsun.
Bu arada hello diyorum. Yani hello diyorum. Thank you.
Hadi. Hadi ya, hadi hadi. Ben bir tane elma istiyorum. Al. Zaten kendin elması. İyi, doğru. Ben bir tane soslu pilav istiyorum. Tamam, al bakalım. Yes. Ben bir tane gofret istiyorum. Al. Parası.
Kendi var.
<laughs> Ben hiçbir şey istemiyorum. Ya evladım, niye sıraya geçtin o zaman? Tamam. Ben bir pizza istiyorum. Al. Parası. Ben bir tane okul istiyorum. Ya okul burada. Ben bir tane peynir parçası. Al bakalım. Tamam, herkes bitti mi? Evet. 4 dakika sonra.
Evet çocuklar. Matematik kitaplarınızı çıkartın bakalım.
Çıkardık öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim. Efendim. Efendim ısırılmış gofret. Bir tane yeni arkadaş katıldı da ben onu hiç güzel bulmuyorum. Çok kötü.
Allah Allah. Öyle yeni arkadaşlarınıza hoş geldin demiyor musunuz? Acaba kim o?
Ben demiyorum.
Kim o acaba?
Öğretmenim, öğretmenim benim.
Gel bakalım.
Geldim.
Adın ne senin?
Benim ismim Kuru Kurabiye.
Kuru Kurabiye.
Ya, affedersiniz düştüm.
Arkadaşlarınız gerçekten seni sevmiyor mu? Sevmiyor öğretmenim. Ben dışarıdayken hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Ana sınıfa gitseydim bari dedi. Kim dedi? O ısıran gofret.
Hocam ben.
Neden dedin yine arkadaşına?
Çünkü o da bana kantinin sırasında aptal dedi.
Aptal demedim. Önce okulun dışında dedim.
Dedin.
Demedim.
Dedin. Sen niye yeri alıyorsun?
Rahatsızlanıyorum çünkü. Pardon.
Ya.
<laughs>
Ya arkadaşlar böyle şey olur mu? Değil mi çocuklar? Evet, çok kötüydü.
Öğretmenim.
Hocam camdan mı atladınız ne? Affedersiniz, camdan düştüm. Ne? Ne? Tamam. <laughs> Ay yine düştüm. Evet. Ya, yine düştüm. Ay.
Ben.
Seni müdüre götüreceğim. Lan okulda kakı mı yapılır? Ben Elfin ve Deniz, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen atmayı unutmayın ve Evet, bay bay ve hoşça
Bye bye.